Merhaba arkadaşlar. Paralel kuvvetlerle karşınızdayım. E, denge tork kısmından kütle merkezine geçerken arada kalan parça paralel kuvvetler adını verdiğim kısım dengeli torktan geçiyorsun. Kütle merkezine gireceksin. Arada bir bölüm var. Bunun adı paralel kuvvetlerdir. Aynı yönlü ve zıt yönlü iki tane kuvvetin bileşkesinin incelendiği durum paralel kuvvetler olarak ifade edilir arkadaşlar. Paralel kuvvetlerde ilk olarak aynı yönlü paralel kuvvetleri, ardından da zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkelerini bulmayı göstereceğim size arkadaşlar. Biz aynı yönlü ve zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkelerini nasıl hesaplarız? Şimdi bir tane cismime iki ucundan kuvvet uygulandı ve bu kuvvetlerin dikkat et yönleri birbirine aynı yönde paralel bir şekilde. Ve diyorum ki bu ikisinin bir bileşkesi oluşur. Bunların bileşkesi nerededir arkadaşlar? Bileşkesi bunların daima arada meydana gelir. Ve bunların bileşkesinin şiddeti kuvvetlerin tek tek toplamı kadardır. Devam ediyorum. Peki benim paralel kuvvetlerim ters yönlüyse bu sefer bunların bileşkeleri nerede oluşur arkadaşlar? Bunların bileşkeleri dışarıda bir noktada oluşur. Ve meydana gelen bileşke büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkardığında arada meydana gelen fark kadardır diyorum. Şimdi yerlerini gösterelim. Burada demiş ki F bir kuvvetim var. Çok güzel. Burada da F iki kuvvetim var. Bunların bileşkesini istiyor. Mesela demişim bak dikkat et, F biri büyük almışım. F bire yakın bir yerde bir bileşkesi olur bu iki kuvvetin. İki kuvvetin arasındadır. Ve büyüklük olarak F bire yakındır. Ve F birin bileşke uzaklığına X, F ikinin bileşke uzaklığına Y dersem F bir çarpı X eşittir F iki çarpı Y'dir. F bir çarpı bileşke uzaklık eşittir F iki çarpı bileşke uzaklık olmak zorundadır. Şimdi burada da kuvvetlerimden birisi burada, birisi burada. Zıt yönlü kuvvetler. Bileşkeye bakacağım. Bileşke nerede demiştim? Dışarıda demiştim. Ve mesela demişim bak F biri büyük almışım. Dışarıda ama daima büyük kuvvete yakın olduğu için bu bileşke F bire yakın, F birin dışında bir yerde. Yani şurada. Şiddeti neydi? Kuvvetlerin farkı kadardı. F bir eksi F iki olarak yazdım. Ardından bu bileşkeye F birin uzaklığını aldım X. Bu bileşkeye F ikinin uzaklığını aldım Y. Ve yazdım. F bir çarpı X eşittir F iki çarpı Y. Gene aynı ilişkiyi söz konusu tuttum. Yani eğer aynı yönlü paralel kuvvetlerim varsa bileşke arada büyüğe yakın bileşke toplamları kadar. Zıt yönlü paralel kuvvetlerim varsa bileşke dışarıda gene büyüğe yakın ve bu kez bileşke farkları kadar. Kuvvet çarpı bileşke uzaklık diğer kuvvet çarpı bileşke uzaklığa da daima eşit. Nasıl tip sorularda bize kolaylık sağlıyor. Bak altında hemen mis gibi yerleştirdim tam paralel kuvvet sorusu. üç ip sayesinde dengelenmiş bir cismim var.
Bir çubuğum var. Ee, iplerde meydana gelen gerilme kuvvetleri de eşit. Çubuğun kütle merkezi neresidir diye sormuş. Bak burada bir T var. Burada da bir T var. Burada da bir T var. Abi bu üç kuvvetin bileşkesi neredeyse işte kütle merkezi orada. Aynı kuvvetleri yakalarsam bileşkeleri tam ortada. Çat yapıştır iki T. Şimdi nereye kaldığında burada bir T, burada iki T. Hadi bunların bileşkesini alacağız. iki T'den bir gidiyorum. T'den iki geliyorum. iki T'den bir gidiyorum. T'den iki geliyorum. Gördün mü? Yani bir de böyle alabiliyorsun bileşkeyi. Yani birbirinden uzak iki tane kuvvet var burada. iki T ile T var. Bunların bileşkesi pat pat diye göremeyebilirsin. Ne yapacaksın? iki T ile T birbirinin iki katı. Büyük kuvvetten küçük, küçük kuvvetten büyük kat oranında gideceksin ve bileşkeyi alacaksın. Hop ne dedim? üç T al. Demek ki benim kütle merkezim neresi? Benim kütle merkezim A noktası olarak ifade ediyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki T, buradaki T ve buradaki T'nin bileşkesi A'da meydana geldi. Nedeni çubuğun kütle merkezinden itibaren dengeyi sağlıyorsun. Çünkü çubuğun kütle merkezinde ağırlık bileşkesi oluyor gibi düşünüyorsun. Bu da sana bulduğun bileşke sonucunda çubuğun kütle merkezini veriyor. Evet, çubuklar düzgün türdeş eşit bölmeli. Buna göre desteklerin tepki kuvvetleri oranı nedir? Üstteki çubuktan başlayacağız. Üstteki çubuğun üzerindeki kuvvetleri şekillendireceğiz, belirteceğiz. Ardından alttaki çubuğun üzerindeki kuvvetlere bakaraktan M bir N iki oranını paralel kuvvetlerle çekeceğim. Bak üstteki çubuktan başlıyorum. Üstteki çubuğun ağırlığına P dedim. Bu P'yi iki nokta tutuyor. Hangileri bunlar arkadaşlar? Birisi buradan uygulanan kuvvet, birisi de menteşeden uygulanan kuvvet. Menteşeden uygulanan kuvveti göremeyebilirsin. Bence şunu yapmanda fayda var. Çubuğun ağırlığını, üstteki çubuğun ağırlığını önce dengele. Şuradan tork al güzelce. Buradan tork aldığında dikkat edersen iki çarpı P'nin dört çarpı alttaki çubuk tarafından uygulanan kuvvetle dengelendiğini görürsün. Buradan alttaki çubuğun üsttekine uyguladığı kuvveti P bölü iki olarak fark edersin. Bu sana bak paralel kuvvetin oluşacağını gösterir. Çünkü dengede aşağı doğru toplam kuvvet neyse yukarı doğru toplam kuvvet bir cisim bir sistem üzerinde daima birbirine eşittir. E burada P varsa aşağı doğru demek ki şu uçlardaki kuvvetlerin toplamı P olacak. E sen buradakini torktan şu menteşeden tork alarak P bölü iki olarak buldun. E diğer tarafa da şuraya kalacak P bölü ikilik kuvvet. Tertemiz. Şimdi alttaki çubuğa gel. Alttaki çubuğa geldiğinde ise neyi görürsün? Alttaki çubuğun bir ağırlığı var dersin. Çok güzel. Bir de alttaki çubuk üzerinde bir kuvvet daha var. O da ne biliyor musun? Şimdi bu alttaki çubuk üsttekini dengelerken e, P bölü ikilik bir kuvvet uyguladı mı ona? Evet. Buna karşılık üstteki çubuk da alttakine P bölü ikilik kuvvet uyguladı. Ve üst, bunun sayesinde alttaki çubuk üzerinde bir kuvvet meydana getirmiş oldu. Tekrar ediyorum. Üstteki çubuğu dengelerken alttaki çubuk ona P bölü ikilik kuvvet uyguluyor. Buna karşılık bu etki kuvveti diye düşünürsek buna karşılık üstteki çubuk da tepki kuvveti meydana getiriyor alttaki çubuk üzerinde. Ve alttaki çubuk üzerinde aşağı doğru iki tane kuvvet meydana geliyor. Şu alttaki çubuğu tekrar çiziyorum karalamak için. Bir ağırlığı olan P, bir de üstteki çubuğun alttakini uyguladığı P bölü iki. Bunları ben neyle dengeliyorum? İki tane destek vasıtasıyla dengeliyorum. Desteklerin biri burada, biri de burada.
Desteklerin uyguladıkları kuvvetleri çubuğa doğru gösteriyorum ve e, o işte sivri uçlarından dışa doğru gibi e, şekillendiriyorum. Yani desteğin üzerine çubuğu koydun, ne olacak? Çubuk ağırlığının etkisi aşağı inmek isterken destek de onu yukarı itecek gibi. İşte şu gösterdiğim N bir N ikide destek tepki kuvvetleri oluyor. Evet, alttaki çubuğun üzerindeki kuvvetler bunlar. N bir N iki oranı nasıl bulurum? Bak abi. Şu çubuğun senin için eşit bölmeli değil mi? Evet, şu çubuğun eşit bölmeli. Evet, şuradaki bölmem biraz kısa olmuş, onu büyüteyim. Evet, şimdi eşit bölmeli oldu. P bölü iki ile P'nin bileşkesi neredeyse N bir ile N ikinin bileşkesi oradadır dersin. Ben sana P bölü iki ile P'nin bileşkesini göstereceğim. Onların e, P bölü iki ile P'nin bileşkesi aralarında bir yerdedir. Ve büyüklük olarak kuvvetler birbirinin iki katı olduğu için şurası iki ise şurası bir kat olacak şekilde bir bileşke meydana getirir buradaki ağırlık ifadeleri. O zaman N bir ile N ikinin bileşkesi de benim için nerede olacak? N bir ile N ikinin bileşkesi de bu noktada olacak. E şu mesafe benim için iki mi? Çok güzel. Burası bir mi? E bunun sonucunda çubuğun bir bölmesi üç mü? E buraya da bir üç koy. E burada da bir bölme daha var. üç koy. Ne geldi abi? N bir çarpı iki eşittir N iki çarpı yedi geldi. Fark ettiniz mi? O zaman benim için N bir çarpı iki eşittir N iki çarpı yedi ise buradan N bir bölü N iki oranım tertemiz olarak yedi bölü iki sonucunu karşıma getirmiş olur arkadaşlar. Bunu uzun uzun torktan da bulabilirdik. Paralel kuvvetler yapmazdık. Nasıl bulurduk? Torktan bulmak istesek üstteki çubukta aynı olay geliyordu. Alttaki çubukta ise şöyle bir olay yapacaktım. E benim P'm var. Şu e, ifadelerimi temizleyiversem. Evet, bileşke olayına hiç girmedim. Bakın torktan yapacağım. N bir N ikiye aynen gösteriyorum gene. N bir N ikiye aynen gösteriyorum. Evet. N bir ve N ikiye aynen gösteriyorum. Burada desteklerden bir tanesinden tork alacağım. Diğer desteği hesaplayacağım. Mesela diyelim ki şu noktadan tork alıyorum. Buradan tork aldığımda N iki kuvvetinden kurtulmuş oluyorum. Direkt N biri buluyorum P cinsinden. Aynı şekilde buradan da tork alınca N ikiyi buluyorum. N biri bulalım. iki çarpı P bu yönde döndürüyor. Artı üç çarpı P bölü iki. üç çarpı P bölü iki. O da aynı yönde döndürüyor. Eşittir üç çarpı N bir diyorum. Buradan bir buçuk P, iki de P daha üç buçuk P yapıyor. Yani yedi P bölü iki eşittir üç N bir'dir diyorum. Buradan da N biri çektiğimizde arkadaşlarım yedi P bölü altıyı buluyorum. Aynı olayı N iki için tekrarladığımda da, özür dilerim, N bir'den tork alaraktan N iki için tekrarladığımda da N ikiyi ayrı ayrı bularaktan bu sonuca ulaşabileceğimi ifade ediyorum arkadaşlar. Bir destekten tork al, diğer desteğin uyguladığı kuvveti bul. Bundan zaten tork konusunda yapmıştık.
Evet, paralel kuvvetlerle ilgili böyle işte çubukların üzerinde küreleri kaydırır. Bu küreler kayarken ip gerilmesi, destek tepkisi, ıbır gıbırlar bunlar nasıl değişir diye sorar. Klasik sorular. Şimdi bu sistem üzerindeki kuvvetleri önce yapacaksın, çizeceksin. Ondan sonra hareketli olan kuvvetin nereye doğru hareket ettiğini bularaktan işi bitireceksin. Bak, bir ip gerilmesi bağlı olduğu noktadan boyunca kendi boyunca meydana gelir. İp gerilme kuvvetini gösterdim çubuk üzerinde. Destek tepkisi uygulandığı noktadan dışa doğru. Al, destek tepkisini de gösterdim. Bir de neyim var? Kürenin ağırlığı G. Çok güzel, tertemiz. Evet. Öncelikle dikkat edeceğim olay şu. Uygulanan kuvvetlerden aynı yönlü olan paralel kuvvetler arasında düşüyorsa ters yönlü olan paralel kuvvet çok rahatlıkla bu e, ters yönlü olan kuvvet kime yaklaşıyorsa o kuvvet büyüyor, uzaklaştığı kuvvet küçülüyor diyebiliyorsun. Yani şu anda kürem buradayken ağırlığın bir kısmını T, ağırlığın bir kısmını N tarafından dengeliyor. Ve bu küre ne oluyor? Ok yönünde sağa doğru hareket ederken N'e yaklaşırken N üzerine düşürdüğü kuvvet miktarını arttırıyor arkadaşlar. Bunun tersi olarak T'den de uzaklaştığı için T'ye düşürdüğü kuvveti azaltıyor diyerekten sen destek tepkisi artar, ip gerilmesi azalır yorumunu pratikçe söyleyebilirsin. Ama ne zaman? E, iki paralel kuvvet aynı yönlü ve üçüncü kuvveti dengeliyor ve bu üçüncü kuvvet bu iki kuvvetin arasında düşmüş. Çok güzel. Bunu yapıştırabiliyorsun. İkinci kısma geliyorum. Ben bunu hocam buradan göremedim. Tork alarak yapacağım. O zaman şu eni sil abi tertemiz. Ne yap? Şuradaki destekten torkunu al, işi bitir. Şuradan torku al, işi bitir. G çarpı X buraya doğru döndürüyor. G çarpı X eşittir T çarpı Y. O da ne yapıyor? Buraya doğru döndürüyor. T çarpı Y'dir. E küre ne oluyor? Desteğe doğru yaklaşırken X mesafesini azaltıyor. Yani G X çarpımı ne oluyor benim için? Sürekli azalıyor. E o zaman T Y çarpımı da azalacaktır. E, Y mesafesini değiştirmiyorsun ki destekle ip arasındaki uzaklığı değiştirmiyorsun. O zaman ip gerilmesi azalır, karşına rahatlıkla gelir. İkinci kısma gelirsin. Destek tepkisi ile ip gerilmesinin yukarı doğru olan kuvvet toplamı kürenin ağırlığını dengelemektedir. Kürenin ağırlığı değişmezken ip gerilmesi azalıyorsa destek tepkisi artar yorumunu yapar geçersin. Alt, ha. Ne diyor? Top ipin diğer tarafına gelseydi. Ha evet, bir de şöyle bir olayımız var. Not demişim bak. Top şuradan geliyor olsaydı. Burada arkadaşlar paralel kuvvetleri yaparken zorlanabiliyoruz. Çünkü burada bakın kuvvetlerim gösterdiğinde ip gerilmesi, şurada destek tepkisi, kürenin ağırlığı. Bak kürenin ağırlığı onu dengeleyen ip gerilmesi ve destek tepkisinin dışına çıktı. Böyle bir şekilde dengesi yoktur normalde. Bu dengeyi sağlamak için aslında çubuğun da bir ağırlığının olması lazım. Onu soruda göstermez. Ha, ama senin bunu düşünmen gerekir. Ona göre paralel kuvvetlerden çözmen gerekir. Şimdi kürem burada, ip gerilmem burada, destek tepkim var burada. Bu çubuğun demek ki bir ağırlığı da var ki G çubuk. Nereden biliyorum? Çünkü şu aşağı doğru iki paralel kuvvetin bileşkesi, yukarı doğru Paralel kuvvet olan T ve N iki kuvvetin bileşkesiyle aynı noktada meydana gelmeli ki ters yönlü olarak dengeyi sağlasın. Şimdi burada sadece G'yi düşünürsen bu G, T ve N'nin oluşturduğu bileşke, bu T ile N'nin oluşturduğu bileşke bu aradadır. Bu aradaki bileşkeyi bu G dengeleyebilir mi? Dengeleyemez. O araya düşemez çünkü G dışarıda kalıyor. O zaman ne yapman gerekiyor? Sen çubuğun ağırlığından yararlan-, yararlanman gerekiyor ve şöyle bir yorum yapman gerekiyor. Çubukla küre mesela şuralarda bir yerde bir bileşke verecek ki iple desteğin vermiş olduğu, iple desteğin tepki kuvvetinin vermiş olduğu bileşkeyi dengeleyebilsin. Ve böylece denge oluştursun. Bakın hem, e, küreyle çubuğun ağırlık bileşkesi hem de iple destek tepkisinin ağırlık bileşkesi aynı noktaya düşsün ki denge gerçekleşebilsin. Benim bunu düşünmem lazım. Süper. Bunu düşündükten sonra iş çok kolay. Paralel kuvvetlerle. Neden? G sağa doğru gittikçe, G çubuğa doğru yaklaştıkça bileşke nereye doğru kayar arkadaşlar? Bunların bileşkesi sağa doğru kayar. Bileşkenin sağa doğru kayması onu dengeleyen bileşkenin de sağa doğru kaydığını gösterir. Ve bu bileşkenin sağa kayması N'in arttığı, T'nin azaldığını ifade eder. Gene destek tepkisi arttı, ip gerilmesi azaldı. Ama ben bunu ne yaptım? Burada çubuğun ağırlığını görememe olasılığım var. Zorlayabilir beni. Hemen ne yapıyorum? Şöyle paralel kuvvetlerin hepsini tertemizce siliyorum. Başlıyorum. İp gerilme kuvvetimi yapıştırıyorum. Çubuğuna, şey, kürenin ağırlığını yapıştırıyorum. Şu noktadan tork alarak ipi direkt çekiyorum. Bak. G çarpı X bu yönde döndürüyor. Eşittir T çarpı tork aldım noktanın itibaren uzaklığı T çarpı Y. Ben küreyi sağa doğru hareket ettirirken X'i ne yapıyorum? Azaltıyorum. G X çarpımını ne yaptım? Azalttım. O zaman T X çarpımını azaltıyorum. Y'yi değiştirmediğim için ip gerilmesi azalır deyip başlıyorum soruya. Hop, gördünüz. Daha sonra destek tepkisiyle ip gerilmesi yukarı doğru kuvvetlerdir. Bunlar sonuçta kürenin ağırlığını dengelemez mi? Kürenin sadece yeri değişiyor, ağırlığı değişmiyor. Ama bunu dengeleyen ipteki gerilme azalıyor. Kime daha çok iş düşmeye başladı? Destek tepkisine N artar deyip bakın destekten tork alarak da görebiliyorum pratikçe ve çubuğun ağırlığını karıştırmadan. Evet, ipi ters yönde verdim bu sefer. Bir de bunu inceleyelim arkadaşlar. Şimdi burada da ne oluyor bakalım. Burada da kuvvetlerimi çizdiğimde ip gerilme kuvvetim T aşağı doğru, destek tepkisi yukarı doğru, G aşağı doğru, G'yi buraya doğru yaklaştırıyorum. T N nasıl değişir? Evet, şimdi arkadaşlar burada da daha da zorlandık. Çünkü hani T ile N'in arasında e, küre git gel yapınca rahatlıkla görüyordum T ile N aynı yönlüyken. Kime yaklaştıysa o büyüyordu bileşke olarak dağıldığımızda. Burada ise T ile N zıt yönlü. Bu tip sorularda ya çok uğraşma bence. Tork'tan al geç yani. İlla hani paralel kuvvetten de bir şey çözeceğim diye bir şart yok arkadaş. Rahat olabilirsin. Şuradan torkla Hareketini katla diyorum. Hop bakıyorum. G'nin oluşturduğu tork ağırlığının oluşturduğu G çarpı X bu yönde. İp gerilmesinin oluşturduğu tork T çarpı Y de bu yöndedir diyorum. T çarpı Y'yi G çarpı X'e eşitliyorum. E küre bu tarafa doğru gelirken ne oluyor? X azalıyor. Dolayısıyla G X çarpımı azalıyor. E bunun karşısında T'ye çarpımından olacak. O da azalacak arkadaşlar. Bak şu noktaya göre tork aldım. Küreyi bu noktaya doğru yaklaştırıyorum. Kürenin oluşturduğu bu noktaya göre desteğin çubuğa temas ettiği noktaya göre tork azalıyor. Dolayısıyla ipin de o noktaya göre dengeliyorlar. Çünkü bunlar birbirlerinin tersine döndürüyorlar. Torkun azalması gerekiyor. E, Y mesafesi değişmiyorsa hemen T ne olur diyorum. İp gerilmesi azalır diye işlemime başlıyorum. İkinci olarak ip gerilmesiyle kürenin ağırlığı aşağı yönde T artı G aşağı yönde bileşkesi destek tepkisi olan yukarı yönde N'i dengeleyecek. Çünkü aşağı toplam yukarı toplama daima dengede eşitlik vardır. Hmm. Y değişti mi? Hayır. İp gerilmesi ne oldu? Azaldı. Denklem burası ne oldu? Azaldı. O zaman N de bunu dengelerken ne olur arkadaşlar? Azalır diyerekten tak tak işi bitirmiş olurum. Diyerekten geçiyorum. Tork al destekten T nasıl değişti? Ardından aşağı toplam yukarı toplam eşitle geç. İşte bunlar denge torkun e, ileri kısımları, yorum yapılan kısımları ama bilmemizde fayda var. Bir de yay kavramından bahsedeceğim arkadaşlar. Yay nedir? Yaylar üzerine kuvvet uygulanma sonucu uzayıp sıkıştırılabilen, kuvvet kaldırılınca da eski konumuna, eski şekline geri dönebilen esnek sistemlerde. Esnek demek yani şeklini değiştirdin, bıraktın eski konumuna, eski şekline. Konum ne ya? Eski şekline geri döndü. Bunları biz esnek sistemlerdir. Yaylarda böyle yapılardır. Sıkıştırırsın, bırakırsın, ilk e, şekline geri döner. Yaylarda Hooke yasası adını verdiğim bir yasa vardır arkadaşlar. Bu Hooke yasası dediğim yasa nedir? Yayların üzerine uygulanan kuvvet ne kadar çoksa bak F, iki F, üç F gibi yayın da uzama miktarı bununla doğru orantılı olur diyor. İşte Hooke yasası bu. F mi uyguladın? X uzar. iki F'de iki X, üç F'de üç X, on yedi F'de on yedi X. İşte Hooke yasası. Uygulanan kuvvet eşittir yay sabiti çarpı uzama miktarı. Yay sabit dediğimiz şey yayın aslında kalınlığı sonucunda kazandığı bir katsayı. Yani ince yaylarda yay sabitleri küçük oluyor. Küçük kuvvetlerle rahat uzatabiliyorsun. Ama kalın yaylarla ama araba amortisörleri var. Bunlarda büyük kuvvetler uygulayacaksın ki sıkışma, genişleme, genişleme ne? Sıkışma, e, gerilme gerçekleşebilsin. Bütün hikayemiz bu. F eşittir K X. Neymiş? Hooke yasasıymış. F eşittir K X'e göre baktığımızda arkadaşlar bakın uyguladığım kuvvete karşı uzamam artıyor, artıyor, artıyor. Ve bir kuvvet değerinde maksimum uzama karşına geliyor. Ve bu maksimum uzamadan sonra bak ne oluyor? Bam! Yay bozuluyor. Fark ettiniz mi? Uyguladığın kuvvet ne kadar az olsa bile uzamalar tak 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 e, artış gösteriyor. Yani yayın e, grafiğin bozulduğu yer esneklik sınırını bize gösteriyor. Yani yaylar belli bir kuvvet değerine kadar esniyorlar. O kuvvet değerini aşınca da ne oluyor? Yaylar bozulma gösteriyor. Onu belirtmek istedim. iki bin on altıda grafik okuma tarzında bakın bir yay sorusu geldi. Ne kadar basit. Şöyle moral olsun diye bunu da verelim.
Şekildeki uygulanan kuvvete bağlı olarak uzama miktarı verilen yay, verilen değerlerden maksimum hangisinde esnekliğini kaybetmemiştir? Ha, uygulanan kuvvetlere bakacağız, uzama miktarlarına bakacağız. Nerede esnekliğini kaybetmedi yapıştırıp geçeceğiz. iki Newton uyguladın, ne uzadı? sıfır virgül beş. dört Newton'da bir. E tamam. Doğru orantılı bir artış var. altı ne olması lazım? bir buçuk iyi. sekizde iki olması lazım. Güzel. onda iki buçuk ol. Aa, bak üç buçuk olmuş. Demek ki burada esnekliğini kaybetmiş. Yani on Newton uyguladığında bu yay ekstra ekstra uzuyor. Yani demek ki uygulanan maksimum kuvvetin yayın esnekliğini bozmaması için sekiz Newton sekizi geçtiğin anda tak uzamalar çat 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 birden artıyor. Yani yay bozuluyor. O zaman esnekliği kaybetmediğim en büyük değer benim için sekiz Newton'dur diyerekten geçebiliriz. Dalga geçmemişti çıkan soru T Y T'de. Şimdi bu soruyu yapmak için ne lazım? O da ayrı mevzu. Geçelim. iki ve bir kilogram kütleli cisimler e, belirtilen yayların uçlarına bağlamış. Tek tek bu yayların uzamalarını hesapla diyor. Yani amele gibi uğraş diyor. Şimdi tabi burada bizim için önemli olan şey yaydaki uzamayı F eşittir K X'ten hesaplıyorsun. Tamam, bunu öğrendim. Bunu takır takır yaparsın artık, hiçbir problem yok. Lakin seri ve paralel bağlamalar var. Kuvvet nasıl dağılıyor? Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. yirmi Newton'luk bir ağırlık kuvvetin var. Bu kuvvet üstündeki seri yaya olduğu gibi yirmi Newton olarak etki eder. Paralel yaylara gelince ise bu sefer bu yayda on Newton, bu yayda on Newton olarak dağılır arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada ise on Newton'luk bir kuvvetim var. Bu senin üstündeki seri yayına on Newton olarak aktarılır. Devam eder. Onun üstündeki seri yaya da on Newton, on Newton, on Newton olarak aktarılır. O zaman dikkat edersen kuvvet ne oluyor? Seri yay görünce taşınıyor. Yani her yaya aktarılıyor. Ama bu kuvvet paralel yay görününce arkadaşlar parçalanıyor. Bu kadar basit. Kuvveti seri yaylarda taşı, seri yaylarda tık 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 yukarı doğru eşit miktar taşı, paralel yaylarda parçala. Uzamaları bulacağım. Bu yayın uzaması x bir olsun, bu yayın uzaması x iki. Şunlar aynı olduğu için bunu tekrar devreye almıyorum. Bunun uzaması x üç, bunun uzaması x dört olsun. Hadi bulalım tek tek. yirmi Newton'luk kuvvet yay sabiti yüz olan yayı x bir uzattı. F eşittir K çarpı X diyorsun. Birincinin uzaması sıfır virgül iki metre geç. E, on Newton'luk kuvvet yay sabiti yirmi olan yayı yirmi Newton bölü metre olan yayı x iki uzattı. E, bunun da uzaması sıfır virgül beş metre diyorsun. Geç. E, on Newton'luk kuvvet gene aynısı bakın. x üç de benim için ne gelecek? sıfır virgül beş metre gelecek. Geç. on Newton'luk kuvvet yay sabiti elli olan yayı x dört kadar uzattı. E buradan da x dördün sıfır virgül iki metre gelecek. Yani yapacağın olay bu. F eşittir K çarpı X. Bunu unutma. Bu bir yaya uygulanan kuvvet sonucunda yayın sıkışmasını ve uzamasını veren denklem. İş güç enerjide de kullanmıştık. Cisimlere asmıştık. Bunun sonucunda uzamasına bakarak yayların Üzerinde depolanan enerjileri bulmuştuk. Daha sonra onu bir bölü iki K X kareye eşitlemiştik. Devam. Yayların bağlanması, seri ve paralel bağlamalarım var. Seri bağladım, arka arkaya bağladım. Eşdeğer yay sabiti kavramından bahsediyorum. Yani bu yayı ben tek bir yay gibi incelersem bunlarda meydana gelen toplam uzamayı bulmak istiyorsam bu yayı nasıl tek bir yay gibi ifade ederim? Şöyle eşdeğer yay sabitinden bahsederim. Seri bağlı yaylarda eşdeğer yay sabiti bulurken bir bölü K eş eşittir bir bölü K bir artı bir bölü K iki artı bir bölü K üç de ifade edilir der geçerim. Paralel olanlarda ise üst üste bağlanan yaylarda ise eşdeğer yay sabitini K bir artı K iki artı K üç diye ifade ederim. Serilerde bir bölü topluyorsun. Paralelde düz topluyorsun. Eşdeğer yay sabitini buluyorsun. Bu eşdeğer yay sabiti dediğim şey bu tek bir yay olarak ifade etmeni sağlıyor sistemdeki yayları. Örneği üzerinde göstermemiz en güzeli arkadaşlar. Bakın aşağıda örneğimiz de var. Seri bağlamışım, F kuvveti uygulamışım. Paralel bağlamışım, iki F kuvveti uygulamışım. Toplam uzamaları istiyor. Toplam uzamayı sorduğumda keşten al geç. Yani eşdeğer yay sabitini bul ve toplam uzamayı hesapla. Şu seri bir bölü altı, bir bölü üç, bir bölü keşte yapacağım. Bunun pratiği var. İki tane seri varsa çarpımları toplamları benim için kolay sonuç verdiriyor. Burada eşdeğer yay sabitini iki K diyebilirsin. Bak burada ise yaylar üst üste gelmiş. Paralel bağlamayı görüyorsun. E paralel yay bağlamada ne demiştim? Toplayıp geçeceksin demiştim. Ve buradaki eşdeğer yay sabitine de üç K diyorum. Buradaki sistemin uzamasına x bir, buradaki yayların toplam uzamasına x iki demiş. Bunların oranını bulacağım. F kuvveti uyguladım. Yay sabiti iki K olan yayları x bir şekilde uzattım. Altta da iki F kuvveti uyguladım. Yay sabitleri eşdeğeri üç K olan yayları x iki şekliyle uzattım. Oranladığımda K'ları ve F'leri götürdüm. x bir bölü x iki oranım benim için ne geldi? Karşılara attığımda üç bölü dört olarak hop. Bu kadar basit. Aynen eşdeğer yay sabitini bul, F eşittir K X yap. Bunların toplam uzamasını bul. Yani mesela şimdi bunlar üç birim uzuyor toplamda. Belki bu bir, bu iki birim uzuyor. Onları tek tek almana gerek yok. Tek tek almadan toplam uzamayı ayrı ayrı bulabiliyorsun. Burada bir de bir şey var. Bak fark ettin mi? iki F kuvvetini uygulamışım da şundan L, şundan iki L uzaklıktan. Neden? Çünkü ben burada iki F kuvvetini tam ortadan uygulasam F F dağılır. E bu yay az uzarken bu yay çok uzar. Dolayısıyla şu çubuk yamulmaya başlar. E bu yamularak giderse düzenli bir şekilde oluşmaz. Onun için ben iki L'ye L gibi ayırdım ki burada yakın olana çok kuvvet düşsün, uzak olana az kuvvet düşsün ve bunlar düzgün uzasın diye. Yani ekstra bir bu L iki L'nin denklemde alınacak bir tarafı yok. Onu da belirtmek isterim. Evet, bir de şu sorumuz var. Küre hareket eder arkadaşlar. Küre hareket ederken çubuğun yatay dengesi bozulmaz. Esnemeyen iplerle bu sistemler kurulmuştur ve yay bağlıdır. Bu durumda destek tepkisi ip gerilmesi yaydaki oluşan kuvvet nasıl değişir? Bak abi, çubuğun yatay dengesi bozulmuyor gördün. Esnemeyen ipi gördün. Bunun anlamı şudur. Bu ip esnemiyor. Yani çubuğun bu ucu yukarı kalkmıyor.
Aynı şekilde çubuğun yatay dengesi bozulmuyor. Yani bu çubuk küre sağa sola nereye hareket ederse etsin bu şekilde. Hep yatay bu şekilde konumunu koruyor. Sağ sol ucu aşağı yukarı hareket etmiyor. Anlamı ne biliyor musun? Bunları gördüğünde direkt şunu diyeceksin. Şurada yay var ya. Yayda oluşan kuvvet K çarpı X'de bulunur. E sen şuraya aşağı indirmedin ya da yukarı çıkarmadın. X'i değiştirmezsin ki. E yay sabiti zaten değişmiyor. Fişt. Soruya başlamadan hemen yayın uyguladığı kuvvet değişmezle bir öncüllerini azaltırsın. ikiye falan düşer bu durumda. Bak, esnemeyen ip, çubuğun yatay dengesi bozulmuyor gibi sorular gördün. Küreler kayıyor. Hemen yaya odaklan. Yaydaki kuvvet F eşittir K X dersin. X değişmiyorsa hemen y değişmez de onu bir kenara at. Devam et. Kuvvetleri çiz. Burada aşağı ne var? T. Burada ne var? N. Burada ne var? Aşağı gel. Hani ben sana demiştim ya böyle hani e, hareketli cisim dışta kaldı. Burada destekten torku al geç. Yay zaten değişmiyor. Yayı da hiç olayın içine dahil etme. G o zaman benim için yayı değiştirmiyorsa burada destekten tork aldığında G'nin torkun değişmesi ipin torkun değişmesine neden olur. Hemen esnemeyen ipi bul. G'den e, destekten itibaren G'nin uzaklığına X, e, ipin dik uzaklığına Y diyorum. Ve şuradan itibaren bir tork eşitliği yapıyorum. G çarpı X benim için eşittir T çarpı Y diyorum. Yalnız burada tabii ki şu yayla destek arasındaki uzaklık çarpı yay da var denklemde ama bunu değişmediği için denkleme ilave etmedim. Şimdi değişkenim ne? Ona bağlı neler değişecek onu bulalım. E, kürem ne oluyor? Ok yönünde hareket ediyor. Yani x mesafesini ne yapıyor? Bana azaltıyor. X'i azaltman G X tork çarpanını ne yapıyor? Azaltıyor. Bunun karşısında T Y tork çarpanının azalmış oluyor. Y'yi değiştirmeden T Y tork çarpanını azaltman ip gerilmesini azalır şekliyle yorumlamana neden oluyor. İp gerilmen azaldı mı? Azaldı. Aşağı toplam yukarı toplam mı? Evet. F zaten değişmiyor. Ya F'i kenara at ya Y'yi kenara at. Yukarı doğru ne var? Benim için N var hocam. Aşağı doğru T ile G var. He, kürenin ağırlığı değişmiyor. Sadece torku değişiyor. E, ipteki gerilme kuvveti onda azalır buldum. E, denklem burası azalıyorsa onu dengeleyen N de ne olacaktır arkadaşlar? Azalır deyip çat işi bitirecektir. Evet, paralel kuvvetler, tork, denge, yaylar. Anlatacağım şeyler ekstra bunlar da arkadaşlar o konular üzerine. Teşekkürler. Hoşçakalın. Bu konudan sonra kütle merkezi var. Orada paralel kuvvetlerini bol bol kullanacağım. Kendinize iyi bakın.